Artık somut sorunlar için soyut çözümler üretilmeye başlandı. İradelerine hakim olamayıp hayatın içine edenler şimdi de yemin ediyorlar sayın seyirciler.
Trafik canavarı olmayacağıma.
Trafik canavarı olmayacağıma.
Trafik kurallarına her daim uyacağıma.
Trafik kurallarına her daim uyacağıma.
Şoförlük haysiyetim üzerine and içerim.
Şoförlük haysiyetim üzerine and içerim.
Sevgili vatandaşlarım, şoförlere yemin ettiriyoruz. Bu sayede trafik kazaları azalacak, memleket huzur duyacak.
Sayın Müsteşarım, Sayın Müsteşarım, T V'ye çıktınız.
Lan oğlum bir saattir ne yapıyoruz burada, ne seyrediyoruz?
Artık T V'ye çıktınız ya, kaset yaparsınız artık. E ne de olsa şan şöhret sahibisiniz.
Yavrum siz niye böylesiniz? Ben şurada mühim bir olayla burun buruna bulunuyorum.
Ne gibi bir olay efendim?
Bu yemin olayıyla trafik kazalarını büyük ölçüde engelleyebileceğimizi düşünüyorum. Sadece düşünmekle kalmıyorum, bu yemin işini tüm alanlarda uygulamayı planlıyorum.
Ne gibi efendim?
Bak şimdi, şöyle oluyor.
Mesai saatleri dahilinde örgü örmeyeceğime,
Mesai saatleri dahilinde örgü örmeyeceğime,
vatandaşlara naletlik etmeyeceğime,
vatandaşlara naletlik etmeyeceğime,
rüşvet alırken renk vermeyeceğime,
rüşvet alırken renk vermeyeceğime,
memurluk haysiyetim üzerine and içerim.
Memurluk haysiyetim üzerine and içerim.
İyi çalışmalar arkadaşlar.
Sağ olun.
İnsan haklarına saygılı olacağıma,
İnsan haklarına saygılı olacağıma,
makata job sokarken daha dikkatli olacağıma,
makata job sokarken daha dikkatli olacağıma,
işkence gören vatandaşı görmezden gelip elektrik verirken yüksek voltaj kullanmayacağıma,
İşkence gören vatandaşı görmezden gelip elektrik verirken yüksek voltaj uygulamayacağıma,
devletin elektriğini boşa harcamayacağıma,
devletin elektriğini boşa harcamayacağıma,
Türk polisi olarak and içerim.
Türk polisi olarak and içerim.
İşimize devam edelim arkadaşlar.
Ne içerim dedi? Ant. Eskiden kant içiyorlardı, şimdi ant mı içiyorlar? İçişleri de bunlara ne içireceğini şaşırdı vallahi. Sen bana şunu söyle, bu yeminle bu işkence bitecek mi?
Yo, ama daha dikkatli olacaklar.
Ha, öyle de canımı ye.
Yemin etmeye yemin ediyor muyuz arkadaşlar, değerli milletvekilleri?
Ediyoruz bakanım.
Memleketin yöneticileri olarak düzenli zam yapacağıma,
Düzenli zam yapacağıma,
kendi çıkarlarımı devletin çıkarlarından üstün tutacağıma, bunu yaparken dikkat edeceğime,
bunu yaparken dikkat edeceğime,
zenginden alıp kendime vereceğime, kendimi koltuğa ve sefaya vereceğime, kendi çıkarım mevzu bahis olduğu zaman çıkarıp vereceğime and içerim.
And içerim.
Ya benim anlattığım gibi olursa hadise müsteşarım?
Doğru söylüyorsun vallahi.
Bir de işin kötüsü halk yemin ederse felaket.
Ne gibi?
Şu gibi.
Biz halk olarak başımızdakilere bir daha oy vermemeye, her daim ezildiğimizi unutmamaya, girenin hep bize girdiğini hatırlamaya, Türk halkı olarak and içeriz.